Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Evet sevgili köylüm, İmam Hatip'ten sınıf arkadaşım. Lise yıllarında beraber okumuştuk değil mi Muhammed?
Evet, evet.
Orta sınıfta da var mıydık beraber?
Yoktu.
Dört yıl beraber okuduk değil mi?
Dört yıl beraber olduk.
Evet, o zaman boyun küçücüktü.
Evet.
Biz sizden tabii ki üç yaş büyüktük sanırım hafızlıktan dolayı.
Herhalde evet.
Evet Muhammed kardeşim, şöyle kendini bir tanıtır mısın bizlere?
Ben bin dokuz yüz doksan dokuzda mezun olduktan sonra e, bir üniversite maceramız oldu.
Üniversiteyi nerede okuduk bu ara?
Hatay'da okudum.
Ne bölümü?
E, dış ticaret okudum. Sonra işletmeye devam ettim. Şimdi otogalericilikle iştigal ediyorum.
Nerede yapıyoruz?
Fatsa'da, Fatsa'da sahilde Uğurlu Otomotiv.
Fatsa'da o Fiskobirlik Camii'nin yanı tarafındaydı sanırım değil mi?
Evet, oralara yakın sayılır.
Kader Pastanesi'nin iki dükkan yanı başı.
Evet, evet. Evet, evet. Böyle sınıf arkadaşımla bir arkasında bir cemaat olma nasip oldu bu akşam.
Muhammed, ay Allah razı olsun. Ben de tesadüfen yolda denk geldim sizlere meydanda, meydanda.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet.
Güzel bir tevafuk oldu. Tesadüf mü denilir, tevafuk mu denilir? Muhammed kardeşim, soy ismimiz Urulu'ydu değil mi?
Evet Urul.
Aynı zamanda Fiskobirlik Camii Fatsa'mızın sahil kenarındaki o Trabzon ekmek fırını var yanında.
Evet, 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 evet.
O caminin emekli imamı olan Adnan Urulu hocamızın evladı oluyorsun.
Evet, Adnan Oğlu. Evet.
Kaç kardeşiz bu ara?
Üç.
Evet, üç kardeşiz.
İki kız bir oğlan.
Muhammed evin tek evladıydınız sanırım.
Erkek olarak tek.
Evet, uzun yıllar sizleri görmemiştim. E, evlat çoluk çok güzel.
Evet, nasip oldu bu akşama.
Evlat çoluk çocuk var inşallah.
Var var şükür olsun.
Kaç evladımız var?
İki.
Allah bağışlasın diyelim. Galericiliğe devam ediyorsun.
Devam.
Baba mesleği aynı zamanda.
Evet.
Aynı zamanda da din görevlisiydi tabii ki.
Evet.
Oldu Muhammed'im.
Çok teşekkür ederim hocam. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar olsun.
Köyümüze de selamlar buradan herkese, tanıyana, tanımayana.
Evet, hayırlı ömürler olsun, sağlık, sıhhat olsun. Cümleden selamlar olsun bütün köylülerimize de buradan.
Aleyküm.
Ünye'deki camideki bu sayfamıza da atacağım bunu inşallah Saray Camii diye. Orada da bizlere hatıra kalsın bu paylaşım. Sağ olasın. Buyur. Geçebilirsiniz.